Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Hector'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nedense bu oyunda ben ne zaman konuşmaya başlasam müzik kesiliyor. Bakın. Şöyle bir dinleyelim. Şimdi başladı menüdeki müzik. Ben konuşmaya girmeden önce sürekli böyle bitmek tükenmek bilmeyen bir müzik vardı. Ben konuşmaya başlayınca tabii ki müzik nedense <laughs> biraz azaldı. Umarım oyunun müziğiyle tabii ki benim için dengelidir. Çünkü bu oyun hakikaten bu dengeyi nedense çok zor yakaladım şu ana kadar. Şimdi hala kaseti arıyorduk. Yorumların bir kısmını okudum. Spoiler içerenleri pek fazla okumak da istemiyorum. Çünkü hani ilerisiyle ilgili çok fazla mahvolsun da istemiyorum hikayenin. Fakat bulmamız gereken bir kaset var ve kasetin nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum. Sanırım ilk kaseti aldığımız odaya benzer bir noktada ikinci kaseti bulacağız. Onu sonra o odaya takacağız. Daha sonra almamız gereken öğeler var. Bakın dördüncü noktada herhangi bir fener, pardon 4 değil, affedersiniz. Bir de el fenerine ihtiyacımız var fakat el fenerimiz henüz yok. Allah Allah. Kazayla sanırım şurup içtim. Neyse, elimize tekrar fenerimizi dermişim. Çakmağımızı alalım ve Hector'a devam ediyoruz. Şimdi şunu söyleyeyim. Eğer herhangi bir ilerleme kat edemezsem şöyle bir 5-10 dakika boyunca emin olun kesme, şu odadan ışık geliyor. Emin olun kesme yapacağım çünkü hani ne ben canınızı sıkmak istiyorum yarım saat boyunca ne de sizin bilgi işlem odası. Şimdi sanırım kaseti biz surveillance yani gözetim odasında bulmuştuk. Yine aradığım oda gözetim odası olabilir. %100 emin değilim çünkü hani kaseti yine gözetim odasına benzeyen bir yerden alacağımı söylemişti bir yorumda bana. O yüzden sanırım aradığımız yer gözetim odası olabilir. Yalnız çakmağın ışığı azaldı mı, bana mı öyle geliyor? Oyun oldukça karanlık olmuş şu sıralarda. İletişim odası. Hala aradığımız bir oda var. O da gözetim odası. Bilmiyorum, acaba yine bu kapıları kontrol etmeli miyim? Aa, açılmıyor. Harika. Şu kapıyı kapatalım. Oyuna biraz ara verdikten sonra kontrole alışmak hakikaten <laughs> çok zaman alıyor. Şimdi pek fazla yere sapmak istemiyorum. Tek girmek istediğim oda gözetim odası. Ya yine aynı yerlerdeyiz. Kafayı sıyırtıracak bana bu oyun. Ne olur daha bu dakikalarda kesme yapmak zorunda kalmıyorum. Kapı açılacak mı? Harika. Evet, herhangi bir tehlike yok. Şu ışığı açalım. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum şu sıralarda. Sadece gitmek istediğim bir oda var. O da. Oo, okey. Sanırım yukarı çıkıyoruz. Emin değilim. Sanırım yukarıda da bu hani bilgi odası, işte iletişim odası, gözetim odası olsa gerek. Çünkü hani bütün koridorlar birbirine benzediği için Burası tuvalet. Tuvaleti bulacağımı pek düşünmüyorum. O yüzden burası lobi açılıyorsun. Ne olur. Abi kapıyı açmak çok sıkıntı ya. Hadi. Evet. Teşekkürler. Şimdi kendimizi şöyle sağ tarafa verelim. Şu ışığı açalım eğer açılıyorsa. Teşekkürler vallahi. Oyun beni şaşırtmaya devam ediyor şu sıralar. Evet, bu kapı açılmıyordu hatırladığınız kadarıyla. Hep aynı yerde dolaştığım söylendi yorumlarda. Biliyorum hep aynı yerde dolaşıyorum fakat farklı yerlere gidiyorum. Yine aynı dolaplar, aynı kapılar, aynı odalar karşıma çıkıyor. Hiçbir zaman... Bu kapı sanki... Bu kapı sanki yeni, emin değilim. Aa, bulmuş olabilirim. Vallahi bulmuş olabilirim. Evet, gözetim odası. Harika. Abi bulmuş olabilirim. Burada bir yerde olabilir. Yıkık dökük gözetim odası burası. Aman Allah'ım, burada çok fazla kaset var. Hangisi? Şu olsun. Evet bu. Vallahi aldım. Eyvah. Tek yapmamız gereken şimdi sanırım bu odanın çalışan versiyonunu bulmak. <laughs> Emin olun sıkıntı olmayacaktır. Farklı bir şey oldu mu diye etrafa bakıyorum. Hani arkamdan kimse gelmesin ya, ne olur. Çünkü hani eyvah. Şu kapıyı bir kapatalım. Ne olur ne olmaz çünkü kapalı bir yere geldik. Burada sıkışmak istemiyorum. Şöyle kapının arkasında duralım. Evet şimdi. Herhangi bir tehlike yok. Bu kapılar açılacak mı? Hadi yan tarafa doğru çekiliyor muyuz? İtemiyoruz, çekemiyoruz. Bu kapı. O, kendimizi kilitledik buraya. Harika. Harika. Evet, geri dönüyoruz. Şimdi. Çalışan gözetim odasını bulmam lazım. Ama nasıl bulacağım hakkında herhangi bir fikrim yok. Karşıma neler çıkacak bu noktadan sonra ondan da emin değilim. Çünkü belli ki ilerleme kat ediyoruz. Yönetim odası değil dedim. Yine evet, sanırım yine gözetim odasını arıyoruz. Burası değil. Ne olur burada bir yerde olsun da çok fazla uzaklaşmak zorunda kalmayalım. Şu ışığı açmayı deneyeceğim. Harika bir olay bu. What? Ne? Senin sıran mı benim sıram mı dedi birisi. Hayır, buralar değil. Aa, çok güzel bir yere... Aa evet, bakın gitmemiz gereken yer burası fakat buraya gitmeden önce şu kaseti ait olduğu yere sokmamız gerekiyor. Zaten buradan gelmiştim sanırım. Bir de bu kapıyı deneyelim. Bilgi işlem. Hayır. Ya bu katta bence aşağı inmemem lazım. Burası nereye gidiyor ya? Eyvah. Buralar sanki çok yeni. Kapılar açılmıyor. Hayır. Abi çok... Ya bu kadar karanlık değildi sanki bu oyun, yoksa bana mı öyle geliyor?
Water starts the fire.
Evet, suyu durdur. Ateşi başlat diyor tabii ki birisi. Şimdi şunu yapacağım, bakın hiçbir odaya girmek istemiyorum. Sürekli hareket edeceğim ki şeyi bulana kadar. Bilgi işlem odasını bulana kadar hareket etmek sanırım en mantıklısı olacak çünkü sanki burası benziyor ya bilgi işleme. Burası açılacak mı? Hayır. Ne olur şurası açılıyor olsun. Hayır! Buraya sıkıştım. Bakın şu kasetleri görünce belki ne bileyim. Aman Allah!
Arkadaşlar buradayım. Feneri söndürdüm. Feneri söndürdüm. Feneri söndürdüm. Çakmağımı söndürdüm. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Ampul yanma. Yanacaksan yan, yan. Yanmayacaksan sön. Ne olur. Eyvah. Abi. Çakmak. İlacımı almam lazım. Evet. F'ye basalım. Harika. Kafamız yerine gelmedi bir türlü. 4'e kullanalım. Sanırım önce 3 sonra 4'ü yaptığınız takdirde ilaçlar en etkili halini alıyor. Bakın. Başım dönüyordu. Artık dönmüyor. Bizi izliyorlar diyor. Kapı açıldı. Vallahi açıldı. Abi ölü var ya. Ya hiç bana göre değil ya böyle cesetlerin olması. Şu kapı açık dursun da. Bayım merhaba. Ah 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 ah. Evet başlıyoruz. Şuraları hemen kontrol edeceğim. En başta açılmıyordu. Hala açılmıyor. Pekala, demek ki tek bir gidiş yönümüz var. O da bu ölü arkadaşın yanı. Merhaba. Teşekkürler. Evet. Evet, kesinlikle farklı yerlerde olduğumuzu söyleyebilirim. Burası akıl hastanesi olduğunu düşünecek olursak sanırım akıl hastanesinin morgunu bulmuş olabiliriz. Orada merdiven var. Evet, toplanabilir bir eşya buldum. Bilmiyorum burası şu sedyelerin olduğu yer bir yere götürecek mi bizi? Ama burası sanırım şeyin bahsettiği yer. Evet. Bakın şurada bir havalandırma var. Buradaki havalandırmada bizim ihtiyacımız olan fener olabilir çünkü kaseti aldıktan sonra merdiveni bulacaksın. Merdiveni bulduktan sonra merdivenin yanındaki havalandırma boşluğunda fener olduğu söyleniyordu bana. En azından hatırladığım kadarıyla sanırım herhangi bir şekilde etkileşime geçemiyoruz. Ama burasının olduğundan bakın hatta arasından bir şey bile gözüküyor. Evet, burası olduğuna eminim. Abi nasıl açacağız burayı, bir dakika ya. Nelerimiz var? Tape, kaset ve not. Şunu bıraksam acaba iki elle mi açıyoruz burayı? Hayır, bakın hiçbir şekilde etkileşime geçemiyorum. Sanırım bunu yapmadan önce... Aa, burası daha önceden var mıydı ya? Hayır, koridorlar yine değişti. Abi koridorlar yine değişti. Nefret ediyorum bu oyundan ya. Ha pardon, değişmemiş. Ay ay, kusura bakmayın. Vallahi günahınızı aldım. Şimdi bilgi işleme gidiyoruz. Bilmiyorum burada bir yerde bilgi işlemi bulabilir miyiz? Çünkü buranın morg olduğunu düşünecek olursak çok saçma bir arayış içinde olabilirim. Şu işi açabiliyor muyuz? Açamıyoruz pekala. Evet, gidiyorum. Demek ki kaseti takmadan hakikaten alamıyoruz şurayı, değil mi? Tekrar emin olayım. Vidaları ellemeye çalışayım. Hayır. Tamam. Buraya daha sonra geleceğimizden emin olabilirsiniz. Umarım burayı bir noktada tekrar bulabilirim. Şimdi.
Tek amacımız, daha doğrusu iki amacımız var ama öncelikli amacımız. Evet. Abi ne olur koridorlar değişmesin. Gözetim odası burada bir yerde. Sen değilsin. Sen değil. Aman ol. Aman ol, buldum. Allah'ıma kitabıma buldum. Sen kapanıyorsun dostum. Evet, teşekkürler. Hadi kapı işbirliği yap. Çabuk çabuk. Aman Allah'ım, kapanacak mısın sen? Evet, kapanmıyor pekala. Şimdi kaseti yerine taktık. Bekleyiniz diyor. Çakmağımı söndürdük, çok karanlık oldu. Evet, şimdi arkamıza yaslanalım. Şöyle bakalım neler gösterecekler bize. Acaba basmamız mı gerekiyor? Çalıştırmamız mı gerekiyor aleti? Hala Oh. Oh, harika. Aa bakın, zaten burası orayı gösteriyormuş. Aa bakın kamera aynen. Az önce havalandırma boşluğuna gitmiştim. Hatta oyundan önce davrandım çünkü yorumlar sağ olsun bana yardımcı olmuştunuz bayağı. Evet, şimdi kasetin görüntünün gösterdiği yer merdivenin yavanın yanındaki havalı. Abla. Bayan. Abi çok, <laughs> abi çok. <laughs> Şöyle kapıyı yandan açalım. Eyvah. Şimdi hatırladığım kadarıyla geri döndüğüm takdirde o merdivene ulaşabilirim. Ampul. Jeneratör. Abi not bulduk. Çok çok iyi. Şu kenara gidip hemen notumu okuyacağım. Notu nasıl okuyorduk yahu? Not. Aa, çok güzel bir fare çizimi. Doodle'mış adı. Pekala Doodle. Çok çok iyi. Şimdi yapacağımız şeyi size söyleyeyim. Eğer koridorlar değişmediyse sanki değişmemiş gibi duruyor var ya. Buradan biraz aşağı değişmiş ya. Allah canınızı almasın. Değişmiş yine koridorlar. Tahta yer yoktu. Oradan direkt aşağı inmem gerekiyordu benim. O zaman şöyle yapacağım. Oradan geldik. Jeneratör. Şu açabiliyor muyuz? Hayır. Pekala. Oradan geldik. Şimdi gitmem gereken yer... Yine merdiveni bulmam lazım benim ki havalandırma boşluğundan o şeyi alalım. Tuvalet. Burası yıkılmış. Tuvalet açabiliyor muyuz? Hayır. Pekala. Bilmiyorum tam olarak nereden gitmem gerekiyor. Bir şurayı deneyelim. Burası iletişim odası. Burası sanki iniyor olabilir. Evet iniyor. Vallahi iniyor, billahi iniyor. Önüm var ya, hiç görmüyorum. Bir şey çıksa yemin ediyorum fırlatırım elimden ne var ne yok. Şimdi buranın öteki ucunda mı acaba ya? Hayır burası değil. O zaman bir de şunu deneyelim. Buradan içeri geçmeyi deneyelim. Allah'ım yarabbim, yine gidilecek yeri bulduk. Ama buradan gidemem. Çünkü ihtiyacım olan el fenerine sahip değilim. Henüz.
Acaba koridorlar değişmiş olmasına rağmen tamamen geri mi gitmem gerekiyordu bu bayandan notu aldıktan sonra, hani geri gittiğim koridor değişmiş dedim ya. Burası nereye gidiyor? Ya bu oyundan nefret ediyorum. Evet bulduk Allah'ım. Oley bulduk. Bulduk bulduk bulduk. Bilmiyorum bu oyun nasıl bitecek ya. Oley be. Evet. Çok çok iyi. Şimdi açıyorum seni. Bir pil, bir el feneri ve bir... Aa, giriş kartı bulduk. Aa, key kart harika. Bire basarak feneri kullanıyorsunuz. F'ye basarak da bunu kullanıyorsunuz. Aa, hem çakmak hem fener aynı anda. Eyvah, işler karışacak söylüyorum. Şöyle bir ışık gördüğünüz zaman bir oyunda emin olun, fenerin ışığında bir şeyler göreceksiniz. Şimdi ya ne biliyor musunuz? Sanki çakmak daha iyi aydınlatıyordu ya. İkisini aynı anda kullansam ne olur? Bence gayet güzel olur çünkü çakmağımız zaten anladığım kadarıyla sonsuz. Çakmağın sonsuz olduğunu düşünecek olursak da bence bu iki şeyi rahatlıkla... Aa, burası nereye gidiyor? Buralar var ya hiç daha önceki yerlere... Aa bakın. Bak ne oluyor ya? Ya şu çakma feneri nasıl bırakacağım elimden? Şöyle bıraksam. Kapıyı kullanamıyorum elimde fener varken. Şimdi tek yapmam gereken benim parlak kapıyı bulmak. O anahtarla açacağımız kapı vardı ya, onu bulmak. Evet. Abi nasıl bulacağız acaba ya? Abi tüylerim yemin ediyorum diken diken oldu. Evet biliyorum bu aşamadan sonra artık davetsiz misafirlerimiz. Allah'ım. Hayır. Hayır, kapıyı açıyorum. Kimse gelmiyor arkamdan. Kapı açılacak mısın? Evet. Açıl. Abi lütfen. Gelen giden yok. Tamam sakin. Ah, çekmemiz gerekiyormuş tabii ya. Kapan. Kapan. Evet, kendimizi ölüm döşeğine atmayalım. Hemen bir hap alacağım kendime. Üçümüzü kullanalım. Dördü de kullanalım. Herhangi bir tehlike yok. Evet, saatler 5.30'u gösteriyor. Kapıyı açamıyorum. Aman Allah! Aman Allah'ım. Abi göremedim ya. Kapıyı açmaya şey yaptım. Çakmağım söndü. Saat 5.30'tu, saat geri... Abi akrep geri gidiyor, yelkovan ileri gidiyor. Evet. <laughs> Akrep geri gidiyor, yelkovan ileri gidiyor. Saniye de ileri gidiyor. Çok iyi. Evet, ilerleme kaydettiğimiz için mutluyum.
Işığa doğru gidiyoruz. Aa, çok güzel bir yer. Gidiyorum. Çakmağımıza ihtiyacımız yok. Abi neler oluyor? Aman. Abi şaka mı bu ya? Oyun bitti mi yoksa? Ne olur bitmesin. Sonu çok merak ediyorum çünkü. Yani sonu böyle bitmesin en azından, yanlış söyledim. Aa, ne kadar güzel bir yerdeyiz. Şimdi eşyalarım yok. Çakmağım dahi elinde yok. Pekala gidiyoruz. Arkadaşlar hazır olun. Ne çıkacağını henüz kimse bilmiyor tabii ki ama bir anda böyle suratıma çıkarsa şöyle hafiften kenara doğru bakalım mı? Ne çıkacak? Nereye? Tren mi geliyor ya? Bu ses ne? Abi yine labirentteyiz. Ama <laughs> işin iyi yanı bu labirent gayet güzel. Pekala. Kuralımızı hatırlıyoruz. Kendimizi sağa vereceğiz. Her zaman.
You are home, my young man, in my velvet arms. There is no need for panic nor fear, only desire for tomorrow's step into paradise. I have missed our sessions.
Terapimizi kaçırdım dedi. Evindesin. Hani korku bir şey hissetme. Sadece huzur hisset dedi. Bu arada bakın arkamda geldiğim perde kapandı. Nasıl olduysa çok ilginç. Ya koşmaya korkuyorum ya. Abi. Aa, bakın ses buradan geliyordu arkadaşın. Şimdi kendinize sağ verin dedim. Fakat burası yine 3'e gidiyor. 3'e ayrılıyor. 1, 2 ve 3. Sağdan gideceksem buradan gitmem gerekiyor. O zaman buradan gidelim. Evet, buradan gidelim. Çünkü sağ tarafa verdim kendimi. Evet. Hala çakmağım, fenerim, hiçbir şeyim yok. Bu ne ya? Ne aldık? Sanki satranç piyonu bir tava basıyorum. Hiçbir şekilde kontroller bende değil.
Takes night. Play the game.
Şövalyeyi aldık. Aa, sanırım satrançta şövalye hangisiydi ya? Kale miydi? Bak nereye gideceğiz? Bakın buradan geldik. Geldiğimiz yol da kapandı. Burası da bir yere gitmiyor. Şu kapıyı açamıyor muyuz? Ya neden kapıları açamıyorum oyunun bu aşamasında? Çok ilginç. İtmem gereken kapıları çekiyorum, çekmem gereken kapıları itiyorum. Çok güzel bir lobi. Of, çok gerildim nedense. Oyunun şu aşamaları hakikaten şu ana kadar oldukça iyiydi. Hani en azından ambiyans çok kötüydü tabii ki ama oyunun bu aşaması oldukça iyi fakat nedense daha çok gerildim. Ya buradan mı gidiyoruz acaba ya? İnanın o perdeli yeri terk etmek istemiyordum fakat ne diyor? Acil durum böyle dağıtıcı sistemi gibi bir şey. Bilmiyorum, suyla alakalı olabilir çünkü hani böyle fıskiye oluyor ya, sanki onlara da aynı şey deniyordu böyle. Aa, suyu kes diyor. Buradan suyu mu? Aman Allah'ım. Abi suyu keseceğiz ya. Şurada bir not var. Önce notu okuyalım isterseniz.
If you're reading this
İyi, bayan çok... Bayanın sesi çok güzel tabii ki ama <laughs> çok yavaş okuyor. Evet, dediğine göre bu notu okuyorsan diyor, görünüşe göre hani ben dönemedim diyor. Senin onun yerine sen buldun diyor bu malzemeleri. Görünüşe göre ben kaçmakta başarısız oldum diyor. Ama burada neler olup bittiğini tam olarak bilmiyorum fakat öğrendim ki benim terapilerim yarın başlayacakmış diyor. Korkarım. Diğerlerine ne olduğunu gördüm diyor. Onların malzemelerini çaldım. İşte fenerini, biraz yiyeceği ve keycard. Bakın bizim bulduğumuz keycard'dan bahsediyor. Benim bulduğum keycard'ı onlardan çaldım diyor. Anahtar seni hücrelere doğru getirecek. Orada işte oraya da beni götürdüler aynı zamanda diyor. Lütfen bana yardım et. Lütfen beni bul diyor.
note, it means I wasn't able to come back for my supplies, and you found them instead. It means I failed to escape. I'm not sure exactly what's going
Bayanı susturalım değil mi? Evet, bayanı susturalım çünkü hakikaten oldukça uzun bir nottu o. Şimdi görünüşe bakılırsa suyu kestik. Mavi boru ve bakın kırmızı vana var. Buradan kırmızı vanayı açmaya çalışıyorum çünkü hani stop the water, start the fire diyor. Bir şekilde bilmiyorum. Buradan belki ateşi başlatabiliriz diye düşündüm. Hani kazan dairesine iniyor olabilir. Burası emin değilim. Aa, bu kapı. Aa, burada bir kapı vardı. Yok olmuş. Harika. Ya fenerim niye yok? Hiçbir şeyim yok. Kim aldı ki eşyalarımı? Bakın hiçbir şekilde etkileşime geçemiyorum. Ne çakmak. Aman Allah! <laughs> Ya tövbe yarabbim. Vallahi billahi ya. Uç. Ah, hücrelere gidiyorduk ya. Bir dakika. İlacım F. Dördüm. Hemen içelim. Hadi kafamız yerine gelmiş olması lazım. Böyle asla oynayamam. Teşekkürler. Şimdi fenerimiz elimizde. Çakmağım bende. Hepsini yakalım. O kadar aydınlık bir ortam olsun istiyorum ki. Ah, kamera var. Merhaba. Hey, şöyle selektör yapabiliyor muyuz kameraya? <laughs> Harika. Şimdi evet, kaşık bulduk. Hadi şu kaşığı alalım ve şu kapı muhtemelen kilitli. Abi aşağısı çok tehlikeli ya. Dışarıyı görebiliyor muyuz kapıyı açmadan? Ah, görebiliyoruz. Dışarıda kimse yok görünüşe göre. Pekala şimdi. Kapı açılıyor mu? Bir dakika. Hayır. Kapı. Evet kapı. Bir dakika, emin olmak istiyorum çünkü kapı açma özürlüyüm şu sıralar. Ne çekebiliyorum, ne itebiliyorum, ne de yana çekebiliyorum. Harika. Dışarıda kimse yok görünüşe göre.
Right.
Ne oldu ya?
Left.
Sol mu?
Choose.
Seç.
Solu seç diyor. Seçiyorum. Sağ mı seçeceğiz? Abi kime solu yani? Kimin solu? Benim solum mu senin solun mu? Kapıya göre sol mu? Duvara göre sol mu? Dışarıda bana kimse yardımcı olmayacak mı ya? Abi Allah kahretmesin. Neden bağırıyorsun ya? Çuz diye bağırdı. Çakmak yan. Çak. Abi tüylerim diken diken oldu. Seç diye bağırdı. Bakın şurada bir şey parlıyor. Duvarda. Abi seçiyorum. Neyi seçmem lazım anlamadım ki. Kaşığı mı seçeceğiz? Abi niye ışıklar söndü? Işıklar niye gitti ya? Kapı açılacak mı bir dakika? Aa, kapı açılıyor. Uuu, harika. Çok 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 iyi. Evet. Abi yalnız seç diye bağırdı. Ve kapıyı açtı. Teşekkürler. <laughs> Ya Outlast gibi deliler olmasın burada da. Bütün odaları kontrol etmek istiyorum. Hücre açabiliyor muyuz? Hayır. Bakın yine o bayan size aynı şeyleri söylüyor. Odaları kontrol edelim. Ne oluyor ya? Belki bir akıl hastasını kurtarırız da o bize yardım eder diye düşündüm. Hayır. Aa bakın ilk defa akıl sağlığımız gitti ya. Çabuk iç şunu. Çabuk iç şunu. 21 tane bakın 3. ilacımızdan 21 tane var. O yüzden bolca kullanabilirim sanırım ve bir tane daha bulduk. Aa bakın bir tane değil 5 tane bulduk aslına bakarsanız. Bu kapılar mı ağırlaştı? Biz başımız döndüğü için mi kapıları çok yavaş açıyoruz? Bayım hızlı açılır mısınız? Hadi. Aman Allah'ım! Ananı avradı. Eyvah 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 eyvah, hayaller görmeye başladık eyvah. Acaba bunun akıl sağlığımızı bakın birisini gördüğüm takdirde beyni gidiyor herifin ya. Başı çok dönüyor ya, böyle oynayamam. Vallahi oynayamam. İç şunu ya. Hatta bir tane daha iç. Vallahi alkol komasından gideceğiz canavarlar beni öldürmezse eğer. Acaba hızlı mı oynamam lazım? Bu oyunun taktiği nedir? Gidiyoruz. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Hani bu aşamada cidden. Tamam sakin sakin sorun yok. Tam olarak ne yaptığımızı bilmiyorum ama hani suyu kestik. Belki şu aşamadan sonra sanırım burada olan olayların hani eskiden tabii ki seslerini şimdi duyuyoruz. Yapmamız gereken şey bir yerleri ateşe mi vermek anlamadım ki. Ya. Aa, R'ye bastım. Oh be, fenerin pili. Bir dakika kaç tane pilim var emin olayım. Nasıl bakıyorduk ya? Tekrar 1'e basıyorum. Çakmağım yan. 4 tane pilim kaldı. Çok idareli kullanmam lazım fenerimi de. Çünkü hani çakmak tabii ki iyi fakat çakmağımız ileriyi çok fazla aydınlatmıyor. Ananın. Aman Allah'ım dedim. Aman Allah'ım dedim arkadaşlar. Evet. Lütfen mazur görün. Bu oyundaki <laughs> konuşmalarımı çünkü hakikaten bazen kendime engel olamıyorum.
Burada bir işaret var. Gaz maskesi takın diyor. Teşekkürler ama takmamayı yeğlerim çünkü gaz maskem yok. Kontrol etmek istiyorum etrafı. Hani olur da böyle. Şu kapıyı kapatabiliyorum arkamdan. Arkamda kapı yok. Harika. Teşekkürler. Ya ışığın yanması çok hoş. Bir dakika, nereye geldik biz? Şurada yazıyordu. Jeneratörler. Bir not bulduk. Hemen hızlıca okuyalım.
My sessions
Dediğine göre benim seanslarım çok iyi gitmiyordu ve beni buraya getirdiler diyor. Burası çok pis ve çok soğuk bir yer. Çok korkuyorum diyor. Kimseyi hiç görmedim diyor. Sana buraya geldiğinden beri kimseyi görmemiş. Ama onları duyuyorum diyor. Diğer hücrelerde çığlıklarını duyuyormuş onların. Kendimi böyle güçlü kalmaya çalışıyorum. Kendime sürekli bir gün daha dayanmalıyım, bir gün daha dayanmalıyım diye söyleniyormuş. Karnım çok aç diyor. Eğer şanslıysan günde bir adet öğün veriyorlarmış. Kötü günler bazı on the bad day. Sanırım kötü günlerde Kane diye biri varmış burada ve Kane yiyecek getirip bunun karşısında yiyormuş. Aman Allah'ım. Ben ağlarken kendine dokunmayı seviyordu diyor. Yani kendine dokunmak arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir artı 18 anlamı olabilir tabii ki. Ama yani sonuçta akıl hastası. Onun yaptığı davranışlar kesinlikle sorgulanamaz, öyle değil mi? Hani akıl hastasına gidip de mantık arayamazsın, onun yaptığı davranışlar neden böyle davranıyorsun diyemezsin. Çünkü o bir akıl hastası. Ama akıl hastamız kendine dokunuyormuş. Pekala akıl hastası. Şimdi. Ney? Ney? Jeneratörleri bir çalıştıralım. Bakalım neler olacak. Evet. Görünüşe göre jeneratör 2'de sen bir kapan ya. Çok ses çıkartacaksın belli ki. Jeneratör 2'miz açıkta. Evet, jeneratör 1 buysa 2'de bir sıkıntı var. Şöyle 2'yi önce bir kapatalım. Ya ne olur başka bir yere gitmek zorunda kalmayalım ya. Bakın burayı... Aa, keycard üstünde. Bakın geçiş... Aa, şöyle bir durum var. Bakın. Işık kırmızı. Neden? Çünkü... Aa, bu ses neydi? Sandalye ne olur bir şeyler yap. Şurada kırmızı bir şey var ya. O mu acaba? Patlatacak mıyız onu? Ne yapacağız? İkinci jeneratör havaya mı uçurmamız gerekiyor? Ya bakın kırmızı yanıyor. Akses kart da üstünde. Muhtemelen bu kapıya enerji gitmiyor. Ya sen niye çalışmıyorsun? Aa! Ay vallahi buldum. Abi buldum mu acaba ya? Bir dakika. Bir dakika. Evet. Çalış. Sen de çalış, sen de çalış. Evet, başardık. Ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Kapı açıl. Açıl açıl. Allah'ını seviyorsanız açılın. Arkamdan bir şey gelecek diye çok korkuyorum. Çekiyorum, itiyorum.
Evet. Kapan. Kapan. Kocaman kapıyı kapatıyorum. Hadi. Bakın kapıya dokunmadan kapıyı kapatıyoruz. Yani çünkü sağ elimde çakmak, sol elimde fener. Kapıyı kapattık. Bir uzvumuzla. Şimdi evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Burada sanırım bölümü gayet güzel bir şekilde sonlandırabilirim. Sonraki bölümde kaldığımız bu ilginç yerden devam ediyoruz. Bu arada fenerimiz bitti. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.